Evet, merhabalar efendim, hoş geldiniz yayınımıza. İbrahim Erkal'ın menajeri Süleyman Aydın. Hattın diğer ucunda. Önce teşekkür ediyorum, uzun süredir orada bizi bekliyorsunuz.
Ben teşekkür ediyorum İlkay Hanım, Bircan Hanım, hayırlı sabahlar. Nihat Bey, hayırlı sabahlar.
Sağ olun, hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar. Hakkını helal et sevgili Süleyman. Biraz konu e, son derece biliyorsun kritik süreçlerden geçiyoruz. Halkımızı aydınlatma noktasında.
Biliyorum Nihat, sen her zaman olduğu gibi yine sabah sabah heyecanını koruyorsun, maşallahım var.
Allah razı olsun. Allah razı olsun Süleyman abiciğim.
Ben teşekkür ediyorum hepinize.
Estağfurullah.
Malum
İbrahim Erkal'ın son durumunu merak ediyoruz. Tabii siz sürekli yanında olanlardan birisiniz. Ee, ailenin yakın fertlerinden birisiniz aynı zamanda.
doğrudur.
Ee, nedir İbrahim Erkal'ın son durumu?
Şimdi sevgili sanatçımızın şu andaki son süreci e, biliyorsunuz ilk günlerdeki bir yetmiş iki saatlik bir atlatma sürecimiz vardı.
Hı hı.
E, bu süreci atlatmış olduk tabii ki e, ama tabii ki hayati tehlikesi devam ediyor. E, çeşitli hocalarımız, beyin cerrahlarımız e, gerek yurt dışından gerek yurt içinden e, konsültasyonlar devam ediyor. E, bir ödemimiz vardı. E, ödemin ilerlemesi durdu.
Hı.
O çok sevindirici bir haber bizim için. Ee, ama tabii süreç devam ediyor. Yoğun bakımda e, tüm hayati fonksiyonları yerinde. Takip devam ediyor. E, fakat bizim üzüldüğümüz bir nokta var. Bunu özellikle e, de belirtmek istiyorum. Zaten hiçbir kanala bu konuda biz bağlanarak e, bir beyanat vermiyoruz.
Lütfen.
Tamamen e, hastanede hocalarımız tarafından yazılı beyan veriliyor.
Doğru.
Bir kanalda İbrahim Bey'in farklı bir konumda olduğunu, alkollü olduğu belirtilmişti. Çok terbiyesizce, ahlaksızca bir iddia. Yani böyle sanatçı Türkiye'ye mal olmuş kişilere böyle ithamlarda bulunmak hele hele meslektaşlar tarafından hiç yakışmıyor. Bunu Nihat Bey sizler de çok iyi bilirsiniz.
Doğru.
Ee, hasreten bu konuda sizin çok duyarlı olduğunuzu da bildiğim için e, dün arkadaşlar özellikle Bilal Bey aradığı takdirde evet bu konuda bir gerekli açıklama, açıklama yapmamız gerektiğini düşündüm. E, bundan dolayı da sizin duyarlılığınıza teşekkür ediyorum.
Hı.
Estağfurullah, rica ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Tabii e, sevgili Süleyman Hocam, size biliyorsunuz ki maalesef artık bu reyting denen illet bizim e, insanlığımızı da alır oldu. Yani reyting önemli oldu, insanlık tukaka oldu.
Maalesef.
Yani orada bir şehir iki şehir daha yüksek alacağız diye, üç kişi daha fazla izleyecek, beş kişi alkışlayacak diye maalesef maalesef ölüler üzerinden veya yaralılar üzerinden veya canıyla e, canının derdine düşmüşler üzerinden bir tepinme hastalığı başladı. Bu da çağımızın hastalığı olsa gerek. Maalesef bizleri de bundan son derece muzdaribiz. Zaten herhalde bir can yayın yaptık. Biz kaç gün üst üste bunun yanlış olduğunu söyledik değil mi?
Tabii tabii. Tabii tabii. Biz bu konuda çok üzgündük zaten.
Evet, evet. Şimdi biz hastanede çok fazla takip edemiyoruz ama tabii ki e, basın merkezimiz takip ediyor.
Cinayet meselesi.
Bu konuda bizi bilgilendiriyor.
Evet.
Ama e, hakikaten çok üzüldük. Yani bir hasta üzerinden bu şekilde e, çok affedersiniz e, böyle etkisel itibarsızlaştırma gibi yöntemlere girerek kendileri e, çok ahlaksızca e, ithamlarda bulunmak.
Maalesef.
Ama bunun e, siz bu konuda biraz cevabını verdiniz. Onun farkındayız. Bu konuda çok ciddiyetle üzerinden durduğumuzun farkındayız.
Her zaman. Her zaman.
Hepiniz, hepinize hasreten teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Süleyman Bey. Ben size şimdi daha önemli bir şey de sormak istiyorum. En son aşamada bıraktık.
Buyurun.
E, dosya cinayet masasına taşındı e, ve bu konuyla alakalı e, son durum nedir?
Doğrudur.
Gelişme yok.
Aslında biz onu da çok merak ediyoruz. Sizin söyleyecekleriniz ve ekleyecekleriniz var mı bu konuda?
Doğrudur. Şimdi malum konu tabii ki e, cinayet masasına taşındı.
Evet.
E, bu konuda şu aşamada bizim bir şey söylememiz hiç söylememiz, söylememiz hiçbir doğru değil. Yani e, çeşitli çeşitli e, bu konuda şüpheler var.
Hı hı. Tam bilgi sahibi değilsiniz yani. Hmm.
Ama e, tabii ki bu e, güvenlik güçlerimizin araç...
Şey doğru mu? Süle, sevgili Süleyman Hocam çok özür dilerim. Şey doğru mu?
Buyurun.
Ee, hani çok duyumlar üzerinden böyle bir speküle ediliyor tabii, manipüle de var ama e, duyumlardan bir tanesi gözlüğün İbrahim'in çok çok uzağında olduğu bilgisini aldık biz.
Mutlaka.
Kendi taktığı gözlüğün. O doğru mu?
Şimdi gözlüğü yerdeydi ama e, bunun tabii ki o düşme esnasında ne kadar uzun, yani uzaklığa düşer düşmez bunun e, kriminal teknik olarak bizim bir şey söyleme durumumuz yok.
Evet. Hı. Evet.
E, bunu e, emniyet güç,
Ama o doğru değil mi? Öyle bir bilgi var. Sizde de var yani o bilgi.
yani böyle bir bilgi var ama tabii ki bunun e, o oraya gider gitmez bunun net e, tespiti emniyet güçleri tarafından tabii ki yapılacak.
Doğru.
Onlar e, bize doğruyu söyleyecek. Yani şu anda bizim bu konuda bir şey söylememiz hiç doğru değil.
Şeyi merak ediyorum.
E,
Bir de şeyi merak ediyorum. Söylemeden edemeyeceğim.
Buyur.
Şimdi genelde İbrahim Erkal tabii e, kamuya mal olmuş çok önemli değerlerimizden bir tanesi.
estağfurullah buyurun.
Çok önemli de bir sanatçı kardeşimiz.
Evet.
E, Türkiye'nin de açıkçası bize binlerce mesaj geliyor. İbrahim'le alakalı ne oldu diye. Yani insanlarımız da şu an evinde İbrahim'in on günlük çocuğunu düşünmek suretiyle dualar eden insanlarımız da var. Yani böylesine önemli, devlet erkanının da konuyu yakinen takip ettiği bir mesele hakkında neden ve niçin hastane e, başhekimi tarafından bir açıklama duymuyoruz, görmüyoruz sevgili Süleyman? Yani neden size sadece elinize bir kağıt tutuşturuluyor? Yani gerekli önem mi verilmiyor?
Şimdi sevgili Nihat, bu konuda böyle düşünmeniz e, tabii doğru olabilir ama bunu biz özellikle ailesi tarafından, eşi tarafından özellikle istirham ettik.
Hı hı.
E, hiçbir e, arkadaşımızın, bizler dahil, e, kesinlikle açıklama e, yapılmaması.
Hı hı.
Çünkü e, süreç devam ediyor, yanlış bilgiler verilebilir. Doktorları dahi bu konuda kendileri karar aldı. Yani e, takip eden e, birçok hocamız var. Buna e, Gazi Yaşargil hocamız da dahil olmak üzere.
Hı.
E, süreç yok, hayır.
Yani sanki böyle bir sessizlik.
Hayır.
Peki.
Çok ciddi bir e, takip içerisinde. E, daha e, dün, e, önceki gün e, Almanya'dan da bir hocamız geldi. E, hatta e, durumuna göre yurt dışına getirilme ihtimali düşünüldü. Fakat e, hocamız e, her şeyin yapıldığını ve buradaki şartların da en azından orası kadar iyi olduğunu e, belirterek e, tedavinin burada devam etmesi gerektiğini e, bizlere deklare etti.
Evet.
Yani bu konuda hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Peki.
E, gerek e, hoca bazında gerek hastane bazında en iyi şekilde e, tedavisi takip edilmekte. Ancak e, yoğun bakım süreci devam ettiği için bu konuda e, açıklama, e, tıbben açıklama yapılması kendilerine uygun görmediğini e, belirtti.
Evet.
Yani hocalarımız ne derse biz ona göre hareket ediyoruz. Hele biz menajerleri olarak, yakınları, ailesi falan olarak bu konuda e, bir açıklama yapılmasını doğru bulmuyoruz. Çünkü e, yani e, ben ne açıklayabiliriz ki?
Hayır ben sadece hayır ben sadece şundan dolayı en azından hayır ben sadece bak şöyle şimdi Süleyman'a sonsuz teşekkür ediyoruz hassasiyetinden dolayı Süleyman hocamıza.
Açıklanacak bir gelişme de olmadığı için belki stabil durumda bir şey söylemek de çok zor.
Kardeşine keza teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Arada böyle e, kamuoyunu bilgilendiriyor ama her ne olursa olsun işin tıp tıp dilini yani efendim hani tıp dilini hocalarımız daha iyi bilir.
Evet.
Hocalarımız daha iyi aydınlatır diyerek ben bu düşünceye kapıldım. Bilmiyorum yani belki de
Bir açıklama oldu
Ya bir de
e, haksız da
birkaç gün önce.
hep alışık olduğumuz şey hocalardan bir açıklama gelmesidir.
olabilirim de. Ha, hocalar çıkar iki günde bir
Evet.
Onlar olmadığı için biz de biraz tedirgin olduk.
çıkar.
E, son bir soru sorayım Süleyman Bey.
Yok, yok.
E, ödem
Bu konuda, bu konuda hiçbir şüpheniz olmasın.
Peki.
İnanınız hocalarımız e, yani e, bu, bugün ne kadar iyi beyin cerrahı hocamız varsa hepsi inanınız ki canla başla takip ediyorlar.
Hı.
İşte yeni bir hocamız az önce de ifade ettim.
Sağ olsunlar.
şüphemiz yok, evet.
Almanya'dan kalktı geldi.
Evet.
Ee, fakat e, yani tıbben açıklanacak şu anda bir şey yok.
Peki.
Ama Süleyman
Ödemde de bir
Yani süreç
Bey,
küçülme yok.
devam ediyor.
ödemde bir küçülme yok.
Ödemi soralım.
Söyledi zaten onu Süleyman Bey.
Tamam.
Evet, evet, evet.
Stabil durum.
Şimdi e, sizi son derece iyi anlıyorum. Bir taraftan cinayet masası işe el koydu. Çünkü şüpheler var.
Yani siz de takdir edersiniz.
Yoksa zaten neden iş bu noktalara gelmiş olsun?
Evet.
Bir darp şüphesi var. Hatta gözaltına alınan birilerinin olduğu iddia edildi.
Yok, şimdilik yok.
E, cinayet masası zaten devrede bir taraftan. Bir taraftan Nihat'ın söylediği de şu açıdan çok önemli.
Evet.
Bir açıklama, net açıklamalar bekleniyor. Çünkü konuyla ilgili konuşulmadıkça bilgi kirliliği de günden güne artıyor.
Tabii. Ya Allah muhafaza.
Biz ne kadar hassasiyetle e, hani temkinli olmaya çalışsak da e, öldü haberleri çıkıyor bir taraftan medyada.
Maalesef reziller,
Tabii Allah korusun.
Aileyi düşünmek bile
Şimdi,
reziller, reziller.
istemiyorum. Bir taraftan cinayete mi kurban gitti, neredeyse daha yaşarken haberleri var ortalıkta.
Facebook'larda vesaire. Evet.
E, bunun için de belki bir açıklama yapmak ya da zaman zaman gündemi bilgilendirmek önemli.
şimdi zaten biz bunun için işte, şimdi zaten biz bunun için her gün, yani en azından iki günde bir mutlaka hastaneden hocalarımız tarafından yazılı açıklama yaptırılıyor ve basın mensuplarına dağıtılıyor.
Hmm.
E, bunun üzerine dahi yani bunu söylemsel olmaktan ziyade yazılı olarak yapmayı tercih ediyoruz. Hocalarımız tercih ediyor.
Hı hı.
Ee, ki bu konuda bizim biliyorsunuz konuşmaya e, hiç hacetimiz yok yani e, menajerli olarak, yakınları olarak.
Doğru. Eşinin zaten geldik gördük. Eşinin zaten kendi durumu.
Yani Nihat Bey geldi, gördü.
Yani annesi, aile.
Evet.
Küçücük bir bebek annesi.
Yani dolayısıyla biz aileye de çeşitli açıklamalar yapılarak sevenlerine, akrabalarına hani böyle her gün e, bir farklı bir düşünceye haiz olmalarını istemiyoruz.
Maalesef. Evet.
Çünkü değişen bir şey yok.
Peki.
Yoğun bakım süreci devam ediyor. Hayati fonksiyonları yerinde. E, bekleme zorundayız.
O iyi en azından.
Bekleyeceğiz.
İyi.
Bekliyoruz.
Bekleyeceğiz ve dua edeceğiz.
Peki.
Çok teşekkür
Evet.
Çok teşekkürler.
Biz bütün
ediyoruz yayınımıza bağlandığınız için.
Dualarımızı iletin lütfen.
sevenlerinden, bütün sevenlerinden, bütün dostlarımızdan dualarını bekliyoruz. Allah'ın takdiri ilahisidir. E, dualarla inşallah İbrahim'imizi tekrar aramıza
İnşallah.
Amin.
Amin,
kavuşturacağız.
Amin.
Hep
amin, amin.
İnşallah.
Amin.
beraber yine o güzel türkülerini, şarkılarını dinleyeceğiz.
Allah razı
İnşallah,
İnşallah
olsun.
inşallah.
Tek
Süleyman Bey, sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
dileğimiz, tek arzumuz o. Aileye de dualarını
Sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkür, teşekkür ediyorum.
ettiğimizi iletin lütfen.
Sizin de hassasiyet,
Herkesin duaları, yani binlerce insanın, binlerce insanın şu an İbrahim abimize, kardeşimize, dostumuza dua ettiğini lütfen aileye iletin.
Allah razı olsun.
Sizden de.
Tüm sevenlerinden, hepinizden teşekkür ediyorum. Sizin de hassasiyetiniz için teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok naziksiniz, çok naziksiniz
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz,
Teşekkürler, sağ olun. Geçmiş olsun tekrar.
Süleyman Bey, sağ olun.
teşekkür ediyoruz. Tabii ilk yetmiş iki saati atlatmış olması aslında bir taraftan onun ardından da günler geçmiş olması hayata tutunuyor olduğunu da gösteren bir şey. Biz bu tarafından bakalım işe. Ama bu cinayet şüphesi de yani üzerine gitmiyor olmamızın konunun son derece hassas olmasından, emniyet güçlerinin
Doğru söylüyorsun. Hassas olduğunu söyleyelim.
Bilgi kirliliğinin çok fazla olmasından.
soruşturmalarına asla zarar vermek istemememizden kaynaklandığını söyleyelim.
Maalesef.
Ama çok enteresan bilgiler var, çok önemli şüpheler var.
Biraz daha sabredelim.
Evet, bunları peyderpey zaten gün geçtikçe ortaya çıkacaktır. Paylaşacağız ama ilk önceliğimiz İbrahim Erkal'ın sağlıkla aramıza dönecek olması inşallah,
İnşallah.
Evet, inşallah.
dualarımız bu yönde.